Ürgüp Göreme'de bu tür yerlere çeşitli kişiler gömülüp kayaya üzeri toprakla örtülüyordu. Evet, maalesef bakın buraya zarar vermişler. Kendini bilmez insanlar tahrip etmişler. Binlerce yıllık doğadan korunmuş fakat insanların hışmına uğramış. Yukarıda da bir dökülme var ama bu daha çok doğal gibi çökmüş gibi. Evet, gördüğünüz gibi tekrar burada da haçlar var. Evet, bakın her yerde haç figürleri işlenmiş. Tabi zamanla çökmeler olmuş. Bakın buralar çökmüş.